Sahneden inince de bombaladı yeni nesil şarkıcıları.
Bu yeni nesil e, mesela arabesk pop diyorlar, arabesk rap diyorlar, trap diyorlar, bir şeyler diyorlar ama yani bence güncel onlar ya. Böyle ha kötü mü değil. Ya iyi çalışıyorlar, iyi yapıyor gençlerimiz. E, yolları açık olsun ama akılda kalan bir şey yok.
Nerede o eski arabeskler diye de derin bir iç çekti Bülent Serttaş.
Mesela böyle dönüp baktığın zaman şimdi hatasız kul olmaz dediğin zaman Allah Allah, bir mavi mavi dediğin zaman hemen aklına hem söyleyen geliyor hem şarkı geliyor. Aşk Bodrum'da yaşanıyor dediğin zaman da tabii millet dedi. Yani.
Dilinde hep eski şarkılar vardı onun da. Yeni şarkı çıkarmak çok pahalı diye gerekçesini açıkladı.
İnanın yani çok büyük masraf ve çok büyük bir emek oluyor onun içinde. Yani ben bir tane şarkı yaptım, öyle bulduk filan. Bunun söz yazarı, bunun çalması, stüdyosu, okuması, çekimi, mixi, şeyi. E, buna bakarsan Demet Akalın galiba on iki tane şarkı, on tane şarkı yaptı. Yani çok büyük masrafı var bunun. Günah. Yani başka insanlar da öyle. Ne yapmaya çalışıyorlar anlamadım.
Yeni şarkı çıkartıp dijitalcilerimi zengin edeceğim diye de isyan etti.
Ben hiç para kazanmadım radyo ve dijital ve şarkıdan. Sadece şarkının getirdiği etki vardı bana. İnsanlar daha çok beni sevdiler, tanıdılar ama şarkıdan hani çalındıkça para kazanmadım.
Zamane popçularının, rapçilerinin, rockçılarının da kulaklarını çınlattı.
Saçma sapan insanlar şarkılar çıkar, saçma sapan şarkılar çıkıyor. Onlara da karşıyım.
Söz o meşhur şarkısına geldi. O da özletenlerden kendini. Sosyal sorumluluk projelerine koşturmaktan sahneleri ihmal etmişti. Sadece izleyenler özlememiş, o da çok özlemiş sahnede olmayı.
Güzel oluyor böyle havalarda şarkı söylemek.
Anadolu Rock'ın öncülerinden, her ne kadar devamı gelmese de Anadolu Rock geriliyor diye konuşulsa da ben pes etmem, pes ettiririm diyenlerden.
Sizce bunun dinlenmeme nedeni ne? Son dönemde en çok rap dinleniyor çünkü.
Tabii ki rap şu anda dünyanın ve Türkiye'nin bir nevi popüler müziği ama hani bunu kim ne dinliyorsa, daha fazla dinleniyorsa ya- yaparsak o zaman biz olamayız. Tattır bu. Belki bizler çok, bizim müzik türümüz daha az dinlenecektir. Bu başka bir şeydir. Bu hayatın, doğanın dengesidir. Ama biz kendi içimizde daha da fazla dinlenebilmesi için mücadele etmeliyiz. Bunu
Ve Sibel Can, siyahlar içinde o gece yine zayıflamış iyice. Siyah giyinerek daha da ince görünüyor. Eskiden Sibel Can ve sahne denince bu olay dansları gelirdi akla. O dans etti mi zaman dururdu izleyenler için. Oryantallikten gelmenin avantajını sonuna kadar kullanırdı sahnede. Aradan tabii yıllar geçti. O eski Sibel yok sahnede. Sadece ara ara küçük kıvrımlarla eski dans şovlarını hatırlatıyor.
İstanbul geceleri bu hafta bir hayli hareketliydi. Mekan çıkışlarında ünlü isimlerin ayaküstü yaptığı açıklamalar manşetlerden inmedi.
Ara Zeynep Abdullah solundan kalktı. Hamdi Alkan eski eşi Selen Görgüzel'in cimri iddialarına ne cevap verdi? Hamdi Alkan ve Selen Görgüzel. Bundan tam on sene önce Roma'da evlenmişlerdi. Sekiz koca sene aynı yastığa baş koydular, sekiz dakikada boşandılar. Sonrası malum. İki ayrı dünyanın insanı oldular ama aralarındaki polemik hiç bitmedi. Öyle ki Selen Görgüzel her fırsatta eski eşine göndermeler yaptı.
Köpeğim, büyük köpeğim onda kaldı. Bir tane de küçük onda kaldı. Ben bir tek Pablo'yu aldım.
E?
E çünkü o daha büyük bir evde kaldığı için e, benim evim müsait değildi biliyor musun canım? O yüzden mecbur kaldık. Babalarına bıraktık çocukları.
Hımm. Babaları çünkü küçük bir ev bıraktı kendisine.
Kime?
Alttan alta o geliyor değil mi şu anda?
Bana kimse bir şey bırakmadı <laughs> hayatım. Aslanlar gibi kendi e, imkanlarımla tuttuğum evde oturuyorum ben.
Ha, doğru.
Boşanırken çiftin aralarında yaptıkları protokol gereği Hamdi Alkan, New York'taki bir eviyle o dönem değeri doksan bin lira olan iki bin beş model lüks otomobilini Selen Görgüzel'e verecekti. Ancak biten bu evliliğin ardından Hamdi Alkan için eski eşi cimri, pinti yakıştırmaları yapmıştı. Hamdi Alkan bu iddialara Nihan Bozatlı'nın YouTube programında cevap verdi.
Cimri diyen ayıp eder yani.
Yaşar seneler sonra yeniden bir albüm çıkartmanın heyecanını yaşıyor. İki yanında iki genç rapçi Zeyt ve Siyam'la düet yaptıkları Kafamın İçi şarkısının klip çekimlerinde Ebru Yaşar'ın kalbi yerinden çıkacak gibiydi. Kendi tarzını iki genç rapçiyle birleştirip hem eski kuşağı hem bugünün hem de yarınların kuşağını buluşturmak istediğini anlatıyor Ebru Yaşar. Ve işte o gençler geliyor yanına. Siyam da söz önce Ebru ablasına teşekkür ediyor delikanlı. Ve Zeyt, onun da kalbi yerinden çıkacak gibi. Ceyda Ateş, çok değil, beş altı sene öncesine kadar her rolün kadını olarak aranılan isimdi. Az çektirmedi Feriha'ya. En şöhretli zamanında aşık oldu, evlendi ve Amerika'ya gitti. Bu hafta da ana vatanına ziyarete geldi Ceyda Ateş. Amerika'daki hayatınız nasıl geçiyor Ceyda Hanım? Amerika'da hayat güzel ama oyunculuğu özlemiyor musunuz diye soruyoruz. Hayranları için müjdeli haberi alıyoruz. Kenan Doğulu. Uzun uzun anlatmaya gerek var mı? Durup durup bir pop bombası patlatmaya hazırlanan Kenan Doğulu o gece yeni sürprizlerini anlatırken çıktı karşımıza. Kenan Doğulu bizimle vedalaşıyor ve karavanının yolunu tutuyor.